Eşinizin sevgilisi olduğunu düşündüğünüz kişiyle konuşurken ne hissettiniz Meltem Hanım?
Karışık. Yani hem kıskandım, hem kızdım. Ama yani belki de Tutku Haluk'la tanıştığında Haluk'un evli olduğunu bilmiyordu. Belki sonradan öğrendi. E, Haluk'a bakarsanız sonuçta boşanmak üzere evliliğinde problemler olan bir adam. Ama hani birine kızacaksam Haluk'a kızarım. Tutku'ya değil. Ama şimdi hani öyle düşününce Haluk'a da kızamam. Çünkü sonuçta onu evden gönderen benim. Kısacası ne istediğimi, ne hissettiğimi çok da bilmiyorum. Yani duygularım an be an değişiyor, kafam karışık.
Duygularınızı benden başka biriyle paylaşıyor musunuz? Neden?
Utanıyorum.
Bu utanma duygunuzu benim için biraz açar mısınız Meltem Hanım?
Öncelikle kabullenmesi zor. Sonra da başka birine söylemesi daha da zor. Ya, kız öyle bir kız ki hayatımı aniden giriverdi. Yani gönül o kadar samimi ki şimdi Tutku'yla. E sonra kızım. Kızımla bir anda çok samimi oldular. E düşününce önce kocam, sonra arkadaşlarım, şimdi kızım. Yani dün akşam hep beraber otururken bir anda Gönül'e Haluk beni bu kızla aldatıyor. Tutku'yu bana tercih etti diyemedim.
Bu çok normal, kadınsal bir duygu Meltem Hanım. Panik yapmaya gerek yok. Ancak bu duygularınızı ne kadar dışarı vurursanız o kadar kolay atlatırız bu süreci. İyi ki buradasınız, iyi ki benimle paylaşıyorsunuz derdinizi, sıkıntınızı. Ama yetmez. Madem kabullenemediğiniz ve söylemeye utandığınız şeyler var, bunları dışarı atabilmeniz, bu duygulardan uzaklaşabilmeniz için size bir egzersiz vereceğim. Çok faydasını göreceksiniz ve çok rahatlayacaksınız.
Ne yazıp yazıp atıyor bu kadın ya? Hiç iyi etmedi. Hiç. Ah, ben bakıyorum. Tamam.
Merhaba Emine.
Ay ne iyi ettiniz geldiniz.
Ne oldu?
Vallahi durmadan böyle bir şeyler yazıyor, yazıyor, karalıyor, buruşturuyor, atıyor. Bir şeyler oldu Meltem Hanım'a.
Dur dur şimdi ben hallederim bir dur. Meltemciğim merhaba, ne haber?
Aa nasılsın Gönülcüğüm? Duymamışım, dalmışım, kusura bakma.
Ne yapıyorsun öyle?
Bugün psikoloğa gittim.
Ha?
O bana dedi ki böyle içinde kalan, söyleyemediğin, atamadığın ne varsa yaz yaz, buruştur, at gitsin senden dedi böyle.
Ha.
İşe yaradı mı bari Meltem Hanım?
Vallahi yarıyor Emine. Yarıyor yani, yazmak ister misin?
Olur.
Hah gel.
Değişik bir şeymiş aslında. Ben de mi yapsam?
Hı. Vallahi bence yap. Bence yap. Ferahlatıyor insanı. Gel.
Hmm. Yaz Emine.
Hah yaz.
Benimki çok kısa ama.
Ne?
Boyun, posun devrilsin Hüseyin. Nokta.
Sen buruştur, buruştur, buruşturup atıyorsun.
Ha tamam.
Buruştur at. Ha. At. Oo. Gitti değil mi? Ha işte öyle.
Oh, ferahladın mı?
Oh, ben bir çay getireyim.
Evet, evet.
Hadi getir.
Ya.
Neler yazdın peki?
Aa öyle okumak yok.
Aa, özel.
Buruşturup atıyorsun sadece. O kadar. Ha. Fırlatıp atıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.